Sapanca gezilecek yerlerden biri olan cam terastayız. Ayrı gezegen. Burada böyle bir teras şey varmış. Oh, kaos. Oo. Güzel ya bayağı.
Ya yine mi
Pardon. Vay, manzara çok iyi. Hmm. Şelale var. Aşağıda biraz sis var. Buraya çıkınca hava açıldı. Sanal dünya, atmosfer. Göz, göz retinasını çekiyorlarmış. İlginç. Güneşler.
Korkma, bir şey yapmıyor.
Buralarda bir sürü şeyler yapmışlar. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Çıkart ya.
Gözünüzü keşfedin.
İnsanların gözünü niye alalım ki?
Türk dizilerinden Arapların çekimliği, fotoğraf çektiği yerler.
Kendi gözümüzü alalım. Tespihe bak.
Kahve ikram ederim, içmek ister misiniz abi? Antep fıstıklı.
Ama bakalım tadına.
Ben de alabilir miyim?
İçinde de hurma var bunun, o tatlandırıyor.
Menengiç mi bu, ne bu?
Dibek kahvesi.
Dibek.
Beğenirseniz şöyle paket halinde yardımcı olabilirim ya almak isterseniz.
Tamam. Anne! Alabilir miyiz bakalım tadına onları da.
Eyvallah. Alabilirsiniz. Söyledim de abi yalan.
Gel.
Sen içecek misin oğlum?
Bunu sadece suyla yap.
İçeride otopark ücreti vermemek için buraya da aracınızı park edebilirsiniz. Gezegenin önüne. Vallahi güzel manzara var.
Kayalık çok iyiymiş ya. Göl manzaralı. Arkadaşlar Skyland'e geldik biliyorsunuz. Bir örneği de Vietnam'da. <laughs>
Yerli olduğunuz için otuz lira yaptık.
Ulan müthiş. Bir de dört parmakla, beş parmak da değil bu. Maliyetten çalmışlar.
Yok lan beş parmak.
Beşte bu arada çok korkunç, korkuluk yok.
Ay hiç güvenlikli değil.
İki tane soba borusuyla tutturmuşlar.
Evet, iki tane soba borusu var sadece.
Aa şurada fotoğrafçı var. Hmm, Rüzgar da diyor ki ben de çıkacağım. Neredeyim? Mekanda giriş buraya elli T L'ymiş. Arabayla sıfır T L. Evet. Plakaya ceza yazıyorlarmış. Aa bu ev ne tatlıymış. Bak şu evde fotoğraf çekmek isterdim. İs- İsviçre'deki şeylere benziyor.
Yapma enerji gidiyor. Yapma Rüzgar.
Buraların doğası çok güzel ya.